Evet efendim, merhabalar. Bugün efendim gördüğünüz gibi dört tane köşemiz var. Yeşil köşe, turuncu köşe, sarı köşe, ha buradaymış. Bir de kırmızı köşe. Burada iskelet, burada wither, burada creeper, burada zombi var. Nakarat meyvesi yiyeceğiz. Ortaya geçersek kazanırız. Köşeye geçersek ölürüz. Bunu açıklamaya gerek yok. En başında taş kağıt makas yapmıştık ama e, bazı problemler yaşandı.
Evet.
Emre Bey komut bloğunu kırk kez kırdığı için biz alanı boşaltmamız gerekti. Ve Emre sürekli aşağı doğru ışınlanıyordu. Kaçmak için yer alıyordu kendine. Şimdi
Bu bilgiyi vermek zorunda değildin. Şimdi Emre Bey.
zorundaydım.
Böyle bir şey yaptığımı zannetmiyorum şahsen.
Emre'ye Emre'ye gıcık kap... Öyle bir şey yaptın zaten videoda gösteririm kardeşim. Kesmedim ben onu, merak etme. Evet.
Sapık bu ya.
Şimdi herkes bir meyve yiyecek ve Turgay Bey'le başlamıyorum. Emre ile başlıyoruz. Çünkü Emre'deydi sıra.
Ne alaka ya, ben taş kağıt makas yapacağız diye bekliyordum.
Evet, evet.
Allah Allah.
Ha, y tamam yine yapalım, ne olacak?
İyi yapalım abi. üç, iki, bir yaz.
üç.
Turgay birinci.
Ben yendim.
Emre.
<laughs>
üç, iki, bir yaz.
İkiniz yapacaksınız.
Okey, ben yerim abi. Sıkıntı yok.
Ez.
İkinci round. Taş kağıt makas yapmıyoruz bu sefer. Bu sefer ben yemem abi. En başta ben yedim. Emre'ye. Benden sonra Emre kazanmıştı.
Emre, evet.
Emre'ye.
Ne alaka ya?
Oo. İyisin iyisin. Turgay.
Eğer on bloklar olmasa ölmüştün.
Evet sen de. A yine mi?
Ah.
Oğlum <laughs> bence biz bu alanı çok küçük yaptık.
Emre.
Oo. Turgay.
Nerede?
Aşağıda aşağıda tam altında. <laughs>
Ha.
Ne haber?
Merhaba. <chuckles>
Merhaba.
Yalan. Yalan o meyve. <laughs> Aa.
Şurada. <chuckles>
Nerede? Tepede mi? Okey.
Ne?
Hayır, yine mi?
<laughs> Yazık. <laughs> İşkence çekti. Yiyorum abi bakalım.
Sıra bende mi?
Evet sen de. Ye bakalım. Ulan var ya. Aa, aa, tam uçtayım.
Yeter artık, ölün artık.
Oo! Bye bye. Oh tamam, çok iyiyim.
Oy.
A
Huu! <laughs> Nerede olduğumu Emre'ye bakın.
<laughs>
Yapma be. Oh tamam, hadi Emre. Oğlum bir... Aha işte bu.
Aha!
İşte bu.
<chuckles>
İşte bu. <laughs> İşte bu. Vurma lan zombilere. Vurma lan. <laughs> İkinci roundda da ben kazandım.
Direndim.
Çok mutluyum. Ve evet. Final round. Bakalım oyunun kazananı kim olacak? Evet. Turgay sendeyiz. Ye bakalım.
He, iyi bir yerdeyim.
İyisin iyisin. Woo. Sendeyiz.
Sıra sende. Hayır yine
Ha, yine mi bana? Hep zombi.
<laughs>
<chuckles> Allah'ım yarabbim.
Evet Emre. Okey. Hayır, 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 hayır.
<chuckles> Sonunda.
Ezdi bu arada ya. Çerezdi.
A!
Seni paramparça ederim.
Sadece zombi geldi ya.
Easy diyor bir de ya.
Evet. Çerez.
Evet. Bendeyiz abi. Ben kendi yerime geçeyim. Çerez diyor. Oğlum az önce iki el kazandım. Bir tanesini kazandım. Çerez diyor bana.
Hani şuraya geçeyim.
Hmm, evet. Yiyorum abi.
Ya da böyle oldu.
Tepedeyim tepede. Devam et.
Gel.
Aha!
Aha! <chuckles>
Easy, easy peasy. Turgay sende.
A Okay.
Okey, kırmızıdayım ben. Devam et.
Daha da geri gittim.
Devam et. İleri geldi. Adam bir ileri gidiyor, bir ileri geliyor. Oo, <laughs> sınırdayım.
Evet, harbi niye Bu ne? Bir blok ilerliyorsun sadece.
Oha.
Oha!
<laughs>
<laughs>
Bakıştık.
<chuckles> Ha, sen yiyeceksin doğru.
Ne haber? <laughs>
Merhabalar.
Hayır, hayır. E,
Ha?
bence iskelet koymamalıydık.
Ne?
Aha vurdu biri. Evet, bu biraz uzun sürecek sanırsam.
Lütfen, lütfen yer misin?
<laughs> Kaybet. Oğlum bunlar birbirlerini öldürür, seni öldürmek yerine. Aha vurdu bir tane daha. Evet. İşkencenin bir basit yöntemi daha.
Turgay'a bir Ezvin manipülatör. Oh.
Aha vurdu. Vurdu. Evet.
Düşman et onları.
Lan ne yapıyor bana?
<laughs>
Eee?
Kendini öldür Turgay. Turgay kendini öldür.
Turgay bir kafesi yok etti.
Turgay kendini öldür. Turgay kendini öldürür müsün?
Bir dakika öl öldüreceğim evet, merak etme.
<laughs> Atla aşağıya. İnanç atlayış yap. Bye bye.
A!
Yes. Kazandım. Yine falan inanamıyorum falan diyormuşum değil mi? <laughs> Hayır tamam. Tamam Emre'yi vur. Emre'yi vur. Yaptığı şeylerden kaynaklı Emre'yi vur.
Yaptığı şeylerden kaynaklı mı?
Ah!
Bana çerez ezvin dediğin için.
Çerezdin abi.
Bu ne böyle? Kendimi vurdum.
Nasıl oldu lan o?
<laughs>
Tamamdır abi. Ben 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 kendi koltuğuma oturuyorum.
Ye lan. Ye lan meyveni.
Hayır. <laughs> Git. Efendim izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok dikkat edin.
<chuckles>
Bay bay.
Hayır.